İlla gastroya gitmenize gerek yok. Çünkü ne oluyor bu sefer? Ben Yunanistan'da da bulundum. Yunanlarla da çalıştım. Yani bu adamların da ben ne dediklerini biliyorum. Yani ben onların açısından baktığımızda ne oluyor? Ya siz zaten buraya bin yetmiş birde geldiniz. İşte sizin zaten e, mutfağınız yoktu. Siz göçebeydiniz, bilmem neydiniz. Sizin zaten ülkenizde...
Külliyen yalan.
Durun hocam, yani sizin, sizin zaten, ben şimdi hani onların gözünden aktarıyorum hocam.
Külliyen yalan.
Siz zaten e, şehir isimlerinize, biz onlara koz veriyoruz hocam, onu demeye çalışıyorum. Bakın bu cahil federasyon başkanı zat, ben cahil, kara cahil, yani bunun arkasından gidenler de öyle. Yani gastro bilmem ne, gastro Antep, gastro Afyon, gastro İstanbul, yani gastro Ankara Allah'a şükür yok henüz, İnşallah olmaz. İzmir belki var. Yani seksen bir ili gastro ile birleştirdiğiniz zaman Yunanlı diyecek ki belki bugün değil, belki yarın, belki daha sonra tez oluşturuyor adamlar. Ya sizin tezleriniz nedir Türk mutfağında? Bizim yaptığımız, yani oluşturduğumuz şey bu aslında. Biz Türk tezlerini, Türk mutfağının tezlerini yazdık, yazıyoruz, yazmaya devam edeceğiz. Kendine akademisyen diyenler bunlara cesaret edemiyorlar çünkü edemezler. Eğer onlar gerçekten akademisyense bu yazdığımız, ele aldığımız konuları ele alabilirler ki yayınlarlar. Ama onu yaptıkları zaman işlerini yapamazlar. Akademisyen kimliklerini de kaybederler. Ben onu da biliyorum yani. O yüzden hani akademisyeniz diye bizim mesleğimizi ortada gezenlerin hepsi e, cehaletleriyle oturabilirler bir yerde. E, bu konuları gerçekten adil şekilde ele almadıkları sürece. Şimdi Yunanlı diyecek ki ya siz zaten bin yetmiş birde geldiniz. Bakın ülkenizdeki sizin Türk mutfağını temsil ettiğini söyleyen insanlar bile gastro ile etkinlik düzenliyor. Gastro ne? Yunanca. E, gastronomi ne? Yunanca. E, siz şehirlerinizin isimleri bile aslında Yunanca mesleki olarak diyecek adamlar. Biz işte bunu anlatmaya çalışıyoruz insanlarımıza, belediyelerimize veya yazı gönderdiğimiz yerlere. Ki anlamadıklarını düşünüyoruz ki tekrar bir etkinlik düzenlediler. E, anlasalardı düzenlemezlerdi. Kusura bakmasınlar ama hani iki iki daha dört eder, beş etmez, üç etmez yani. üç eder, eder diyenler de e, zorlamasınlar, etmiyor yani. Keşke etseydi. Ama e, olmuyor, öyle olmuyor. Yunanlı bu sefer böyle diyor. Yani bu, bu isimler yabancı ülkelerin Türk mutfağına karşı geliştirdiği tezlerine hizmet ediyor.